Dairemiz Derebahçe bölgesinde üç artı bir, e, yaklaşık yüz otuz metrekare, brüt yüz altmış metrekare. Dairemiz komple müteahhitten alındıktan sonra A'dan Z'ye dekor anlamında değiştirilmiştir. Dairemizin girişinde bu şekilde vestiyer uygulamamız var. Aynı zamanda asma tavan uygulamamız mevcut. Bu şekilde. Oldukça kaliteli malzemeler kullanılarak yapılmıştır. Hemen sol tarafta salon ve burada mutfağımız mevcut. Mutfak da aynı şekilde komple yapılmıştır. Bu şekilde bir mutfağımız var. Burada bir oturma balkonumuz. Kombimiz burada. Buranın da bakın yerleri değiştirilmiş. Burada televizyon izleyebilirsiniz. Karşıda basket sahası, otoparka bakıyor. Dairemiz birinci kat. Dükkan üstü. Burada normal klasik Alaturka tuvaleti kiler olarak kullanıyorlar. Burası banyomuz. Banyomuzu gerçekten son zamanlarda gördüğüm en iyi banyolardan biri. Yani çok güzel yapılmış. Bu küvetimiz de gayet kaliteli. Bu şekilde. Lavabomuz. Burada havlu dolabımız. Karşıda hemen çocuk odası var. Bu şekilde. İki baza bir dolap alacak şekilde geniş. Buradan devam ettiğimizde sol tarafta çocuk odamız. Burada yeni bir balkonumuz var. Burası da cam balkonda kapalı. İşte çamaşır ve kurutma makinesi burada. Burada bir adet dolabımız var. Burası yatak odamız. Yatak odamızda ebeveyn banyosu gizlenmiş. Buraya. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Buraya da böyle altı kapaklı dolap sığıyor. Aynı zamanda burada Fransız cam var. Kapılarımız lake.
Ve salonumuz. Burası da salonumuz. Salonumuz da çok güzel. Buraya bir ayna uygulaması yapılmış. Bu şekilde ev, e, salon daha, daha da geniş gösteriyor. Buradan yine çıkışımız var diğer tarafa. Böyle bir salonumuz mevcut. Burada mutfakla salon yan yana. Orada bir balkonumuz var. Burası bu şekilde cam. Yerler lamine. Yerler çok güzel ahşap. Alıcı müşterimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun.